Müyesser Yıldız, ekonomimizi çökertmek isteyen dış güç Suriye olmasın. Dönemin Başbakanı Erdoğan Eylül 2008'de o günün Türkiye'sini şu sözlerle anlattı. Bugünün Türkiye'si dünya ilişkilerinde korku refleksiyle hareket eden bir Türkiye değildir. Eski korkularla hareket edenler, Türkiye'nin ufkunu daraltmak isteyenler ne yeni dünyanın gerçeklerinden haberdardır ne de Türkiye'nin kazandığı özgüvenden ve güçten haberdardır. Biz diyoruz ki hem ülkemiz, hem milletimiz, hem de devletimiz güçlü olacak. Milleti aç ve açıkta bırakarak milliyetçilik yapmak, milleti aç ve açıkta bırakarak devletçilik yapmanın devri çoktan geçti. Türkiye'nin yeri alt kümeler değildir, Süper Lig'dir. Bu ufka sahip olmayanlar atılan her adımı yıllarca hamasetle körelmiş dar kalıplı zihinleriyle değerlendiriyor. Büyük ve itibar sahibi ülkelerin kompleksi olmaz. Üç tarafı denizlerle, dört tarafı düşmanlarla çevrili bir ülke kompleksi artık geride kalmıştır. Bu kompleksle hareket eden bir Türkiye artık yok. 7 yıl sonra 2015'te bu defada Cumhurbaşkanı sıfatıyla güçlü bir ekonomiye, güçlü bir devlet yapısına, güçlü bir toplum yapısına sahip değilseniz bu sorunların her biri sizi rüzgarın önündeki bir yaprak gibi savurur. Hiç beklemediğiniz, istemediğiniz yerlere sürükler. Eğer güçlü olmazsak, güçlü bir duruş sergileyemezsek bizi bu coğrafyada bir gün bile barındırmazlar dedikten sonra bu sözlerinin üç tarafı denizlerle, dört tarafı düşmanlarla çevrili bir ülke ezberinin bir tekrarı olmadığını, bilakis tarihin ve coğrafyanın milletimize yüklediği sorumluluk ve kaderden kaçma imkanımız olmadığını ifade ettiğini vurguladı. Şimdi ise dış güçlere karşı ekonomik kurtuluş savaşı verdiğimiz anlatılıp bir anlamda üç tarafı denizler, dört tarafı düşmanlarla çevrili ülke kompleksine dönünüyor. Evet, sadece bugün değil, çok uzun yıllardır ülkemizin düşmanlarla çevrildiği kesin. Kesin de iktidarın bu dış güçlerle ilişkisine bakınca hangisinin düşman olduğunu kestirmek epey zorlaşıyor. Şayet ekonomimizi çökerten dış güç ABD ise Başkanı Biden'la görüşebilmek için çırpınmalar neydi? Ekim'deki görüşmeden sonra Sayın Biden'la samimi ve yapıcı bir toplantı yapıldığı, Afganistan, Suriye, Libya ve Doğu Akdeniz konularında işbirliğimizi güçlendirmenin yanı sıra özellikle ekonomik ilişkilerimizi çok daha yoğun bir şekilde devam ettirme kararı alındığı, İnşallah ekonomide ikili ticaret hacminde 100 milyar dolar hedefe ulaşılacağı açıklanmadı mı? Sonrasında da bu ülkeyle temaslar sürmedi mi? Burnumuzun dibine Dede Ağaç'a yığınak yaptığı halde daha dün Milli Savunma Bakanlığı kaynakları bu yığınağın normal olduğu mesajını vermedi mi? O dış güç İsrail ise Cumhurbaşkanı Herzog'un bir telefonu üzerine casusluk iddiasıyla gözaltına alınan iki İsrailli derhal serbest bırakılmadı mı? Yine son dönemde İsrail, Rum kesimini askeri üsse dönüştürme faaliyetlerini artırdığı halde Erdoğan daha 2 gün önce BAE gibi bu ülkeyle de ilişkilerin normalleştirileceğini müjdelemedi mi?
O dış güç İngiltere ise bu ay başında İngiltere parlamentosunda PKK'nın terör örgütleri listesinden çıkarılması tartışıldı. Keza 10 gün önce İngiltere İçişleri Bakanı AKP'nin kırmızı çizgisi niteliğindeki Hamas'ın siyasal kanadını terör örgütü ilan edeceklerini duyurdu ama Ankara'dan tek bir ses çıkmadı. Dahası Erdoğan'ın Roma'da Biden'la görüştükten sonra konvoyuna izin verilmediği gerekçesiyle katılmaktan vazgeçtiği Glasgow zirvesi öncesinde Emine Erdoğan, İngiltere'nin Ankara Büyükelçisi Dominic Chilcott'la bir araya geldi. Zirvenin ardından da bazı gazetelerin Ankara temsilcileri Chilcott'la buluşup iklim değişikliğini konuştu. Ancak kimsenin aklına İngiltere'nin Atina Büyükelçisi'nin düzenlediği ve Chilcott'un da katıldığı Erdoğan'ın kansız gidişi ve darbe senaryolarının ele alındığı 14 Ekim'deki toplantı için bu ne iş diye sormak gelmedi. O dış güç Rusya ise Erdoğan-Putin dostluğu malum. Öyle ki Erdoğan'ın tüm uyarılarına rağmen Dışişleri Bakanı Lavrov daha geçen hafta sözde Suriye Demokratik Meclisi Başkanı İlham Ahmet Başkanlığında bir heyeti kabul ettiği halde Ankara'dan yine ses çıkmadı. O dış güç AB ise Suriyeli göçmenler sebebiyle Türkiye'ye yönelik yaptırımları sürekli ertelediği biliniyor. Nitekim geçtiğimiz günlerde Rum kesimi Dışişleri Bakanı da AB üyesi 3 ülkenin Türkiye'ye yaptırım uygulanmasını engellediğini bildirirken söz konusu 3 ülkenin bu hamlelerinin Türkiye ile ilgilendikleri için değil, Ankara'nın kendi çıkarlarına hizmet etmesi için olduğunu öne sürdü. AB'ye dair sıcak bir not. Daha dün onlarla ilk kez yüksek düzeyli sağlık diyaloğu yapıldı. Toplantıya katılan Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, bu diyalog ve işbirliğinin Türkiye'nin AB'ye katılım süreci açısından büyük bir fırsat olduğunu söyledi. Türkiye ekonomisini batırmaya çalışanlarla böyle bir toplantı söz konusu olabilir mi? O dış güç NATO ise Savunma Bakanı Hulusi Akar her fırsatta NATO'nun ikinci büyük ordusu olarak ittifakın yükünü ve tüm değerlerini paylaşarak NATO'yu kendi güvenliğimizin merkezine koyduğumuzu ve aynı zamanda NATO'nun güvenliğinin merkezinde yer aldığımızı anlatmıyor mu? Keza Milli Savunma Bakanlığı'nın dünkü basın bilgilendirme toplantısında NATO'daki faaliyetlerimiz kalem kalem sayılıp aynı husus vurgulanmadı mı? O dış güç Almanya ise Ekim'de Merkel için 16 senedir gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde her zaman sağduyulu ve çözüm odaklı bir yaklaşım sergiledi. Görev süresi boyunca AB'nin içinden geçtiği krizlerde liderliği belirleyici oldu. İkili ilişkilerimizde zaman zaman sıkıntılı dönemler yaşasak da bunları aşmayı ve işbirliğimizi çok daha ileriye taşımayı her zaman başardık diyen Erdoğan değil miydi? O dış güç Fransa ise Türkiye karşıtı tüm faaliyetlerine rağmen Macron'la görüşmeler sürüyor, E'den öte bir tepki konmuyor. Buyurun Erdoğan'ın dün akşamki Macron çıkışı.
DAEŞ'le mücadele bahanesiyle bazı ülkeler tarafından PKK-YPG'ye verilen destek kabul edilemez. Bunların oralarda açmış olduğu tüneller, yeraltı yapılanmaları Lafarge firmasının desteğiyle olmuştur. Bunu Macron'a da söyledim. Lafarge'ın verdiği desteklerle terör örgütü buralarda bu tür çalışmalar yaptılar. Yani hiç bilgisi yokmuş, haberi yokmuş gibi bu tür ayaklara giriyor. Bu şekilde işi sıyırmaya çalışıyor. Bunlar böyle. Bunlar maalesef ikiyüzlü. O dış güç Yunanistan'sa bugüne kadar olanlar bir yana, daha yakın zamanda Almanya'da yeni kurulacak hükümetin Türkiye'ye silah satışını durdurmasını, sığınmacılar konusunda Ankara'ya daha sert olmasını istedi. Batı Trakya'daki Türk köylerine asker yığdı. Buna rağmen Ankara iyi komşuluk, dostluk mesajları vermeyi sürdürdü. Güven artırıcı önlemler çerçevesinde Yunanistan Savunma Bakanlığı heyetinin davet edildiği bir kez daha vurgulandı. O dış güç Rum kesimi ise ABD'li ExxonMobil'in Kıbrıs açıklarındaki 10 numaralı parselde ara verdiği sondaj çalışmalarına yeniden başlandığı açıklanmasına, daha vahimi Rum medyasınca Kıbrıs müzakereleri sırasında Türkiye'nin garantörlük hakkından vazgeçtiğine ve asker çekme sözü verdiğine ilişkin belgeler yayımlanmasına rağmen iktidardan ses soluk çıkmadı. O dış güç İtalya ise Erdoğan daha önce kendisi hakkında diktatör diyen Başbakan Mario Draghi ile Ekim sonundaki G20 zirvesinde görüşmedi mi? Bu olay hatırlatılıp görüşmenin nasıl geçtiği sorulduğunda da şunları söylemedi mi? Biz İtalya ile Berlusconi döneminden itibaren çok güzel, başarılı işler yaptık. Savunma sanayinde de o dönemde çok ciddi bir adım atarak bu Atak helikopterlerimizi biz İtalya ile anlaşarak aldık. Bu dönemde inşallah burayla adımları yeniden başlatıp atarken onların motor teminini sağlamalarıyla biz Atak helikopter talebini karşıladığımız zaman savunma sanayinde ciddi manada bir sıçrama daha yapmış oluruz. Olay sadece İHA, SİHA, Akıncı'da kalmaz. Aynı zamanda Atak helikopterleriyle de dünyada farklı bir yere geliriz. O dış güç Barzani ise Ankara onlarla da ticaret hacmini artırmanın peşinde koşmuyor mu? Ve Peşmerge Kerkük'e girmeye hazırlanırken tam bir sessizliğe bürünmedi mi? Şu ilişkilere, muhabbete bakınca ekonomimizi çökertmek isteyen dış güç veya güçlerin bunlar olmadığı anlaşılıyor. Geriye bir tek Suriye kalıyor. 9 milyon Suriyeli'ye baktığımıza göre neden olmasın? Erdoğan bir vakitlerde üst akıldan söz etmiş ancak bunun kim olduğunu açıklamayı doğru bulmadığını belirtip onu artık siz düşüneceksiniz demişti. Bari şimdi bu dış gücün adını koysalar da kiminle savaşacağımızı bilsek. Müyesser Yıldız.